Bugün Alanya Oba'da hem yatırıma hem de yaşamaya değer geniş peyzajıyla ve eksiksiz düşünülmüş sosyal alanlarıyla yepyeni bir projeyle sizin karşınızdayım. Hazırsanız projenin detaylarına geçelim. Burası Alanya'nın en iyi konumuna sahip tam yirmi bir bin beş yüz metrekarelik arsa üzerine yapılmış on bir bloklu iki yüz üç daireli bir proje. Projenin girişindeki ön lobi tam üç bin üç yüz metrekarelik alana sahip ve bu alanda kafeler, marketler ve restoranlar sizin için hizmet sunacak. Burası en başta söylediğim gibi yirmi bir bin beş yüz metrekarelik bir arsa üzerine yapılmış ama tam on beş bin beş yüz metrekarelik bir peyzaj alanına sahip. Burada toplam iki yüz üç daire bulunmakta. Bunlar bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ve dört artı bir daireler. Burada hem bahçe dubleks hem de penthouse mevcut. En küçük daireler kırk iki metrekare net, altmış iki metrekare brüt alana sahip. En büyük daireler ise iki yüz yirmi metrekare net, iki yüz seksen iki metrekare brüt yaşam alanına sahip.
Burası denize yedi yüz elli, hastaneye ise sadece beş yüz metre uzaklıkta Alanya'nın yeni merkezi haline gelmiş Oba'da bulunmakta. Bu avantajlı projeden yararlanmak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben Tulca Beril, iyi günler dilerim.